Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rüyada altın görmekten bahsedeceğim. Öncelikle belirtmem gerekir ki altın dünyanın üzerinde ne kadar değerli olsa da bu rüyada her zaman iyi yönde görülmeyebilir. Rüyada altın görmenin iyi veya kötü yorumlanacağı farklı durumları olabilmektedir. Bugünkü rüya tabiri videomuz kaynaklarımıza göre genel olarak iyi yönde yorumlanmış kaynaklardan oluşuyor. Rüyada altın görmek sıkıntıları aşmaya, sevinç ve refah getiren günlere işaret. Rüyada altın görmek herkesin de tahmin ettiği gibi maddiyatla ilgili bir rüyadır. Rüyasında altın gören kimse genellikle bir anda büyük bir kazanca konar. Bazı rüya alimleri bu rüyayı ansızın gelen para, bir miras ya da bir piyango şeklinde açıklamıştır. Kişinin her başladığı işte daha çok kazanç elde etmesi şeklinde rüya tabir edilir. Ayrıca kişinin bir anda itibarlı bir konuma geçmesine ve yakın çevresinin de takdirini kazanmasına işaret eder. Pek çok rüya tabiri kitabında rüyada altın görmek itibarlı ve saygılı bir kişi olmaya delalet eder. Rüyada altın görmenin anlamı genellikle rüya sahibinin bir anda zenginliğe ve bolluğa erişmesi olarak yorumlanır. Sadece rüya maddiyat ile açıklanmaz. Ayrıca kişinin hedeflerine ulaşması, kısa zamanda istediği girişimlerde başarılı sonuçlar elde etmesi şeklinde de rüya tabir edilir. Bu rüya kişinin kendinde bir güç elde etmesi ve nüfus sahibi olması olarak da tabir edilir. Genellikle rüya tabirleri arasında en hayırlı rüyalardan birisidir. Kişinin evinde ve iş yerinde bolluk bir anda artar, kazanç kapıları tek tek aralanır. Peki rüyada altın bilezik görmek neye delalet eder? Rüyada altın bilezik gören kişi zorlandığı konularda ferahlığa erer, kısa sürede hayata olumlu haberler alır. Rüyayı gören kişi altın bileziği kendi kolunda görmüşse genellikle bu rüya sahibinin hayrına gerçekleşecek olaylar gerçekleşir. Eğer altın bilezik başkasının kolunda ise hem rüya sahibini hem de o kişiyi etkileyen güzel olaylar gündeme gelir. Videomuzun başında da dediğimiz gibi altın görmek her zaman iyi yorumlanmaz. Buna örnek olarak ise rüyada altın bozdurduğunu görmek verilebilir. Rüyada altın bozdurduğunu gören kimse maddi anlamda bazı sıkıntılar yaşayabilir. Elinde olan varlıklar tehlikeye düşebilir. Dini anlamda rüyada altın bozdurmak bir tanıdık ile aranın açılması, düşmanlığın artması şeklinde tabir edilmiş. Dini anlamda bu rüyanın yorumu daha çok manevi konularda hüsrana uğrama olarak açıklanır. Genel anlamda ise maddiyatla ilgili kişinin bazı sıkıntılar yaşaması ve varlıklarını gözden çıkarması olarak yorumlanır. Evet arkadaşlar, bugün rüyada altın bozdurmanın iyi ve kötü yorumlarından bahsettik. Eğer yorumlamamızı istediğiniz başka rüyalar varsa yorumlarda bize bildirebilirsiniz. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.